Türk Hava Kurumu'ndadır bu uçaklara bakım yapma yetkisi.
Peki siz Türk Hava Kurumu'nun başkanı olduğunuz için ben soruyorum. Neden bakım yapılmamış?
Ee, Afşin Hanım, sorunuz için teşekkür ediyorum. Şunu düzeltelim. Ben Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkanı.
Yani sorumluluk sizde, öyle değil mi? Yetki sorumluluk sizde.
Anlatmaya çalıştım o. Bakın burada yönetim krizi oluşmuş. Finansal kriz oluşunca iki bin on dokuz yılında Medeni Kanun'a göre yönetim el, işten el çektirildi. Biz üç kişilik bir kayyum heyeti olarak buraya atandık.
Yetersiz uçak.
Bu uçaklara bakım yapmak için dün ben bir başka televizyon kanalında söyledim. altı uçağımız için toplamda tahmin olarak öngörülen bakım maliyetleri dört milyon dolar. Afşin Hanım, dört milyon dolar finansmanı ben sağlayacağım. Bu uçaklar ihalede girecek, kazanacak, ancak ondan sonra kullanabilir.
on beş dakika sürmedi. Yukarıda evim yandı. Burada restorantım yandı. Bütün hayatım bitti.
Sağlam olan tırmık ve balta ihtiyacı bulunmaktadır. Şimdi böyle dışarıda kaldık. Üç tane çocuğum var, hanım da öldü. Perişanlık istiyoruz ben.
Ne dün ne de yarın sebep olacaklarla ilgili derhal ve derhal arkadaşlarımız o kanun teklifini verecekler. Terör üyeliğiyle yargılanmalıdırlar. Gönüllülük esası da dahil olmak üzere sahada çalışan bütün arkadaşlarımıza, bütün vatandaşlarımıza en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Belediye çalışanlarımıza, vilayet çalışanlarımıza, bakanlıkların çalışanlarına da çok kalpten teşekkür ediyorum. Allah onların da yardımcısı olsun. Bu beraberliğe ihtiyacımız var. Birlikte çalışmaya ihtiyacımız var. Bunu bozmaya kalkışacak olanları gerçekten kamuoyunda sonuna kadar kovalarım, haberleri olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.